Evet arkadaşlar, bugün granola yapıyoruz. Bildiğimiz ev yapımı granola. iki su bardağı yulaf. Bunları biraz önce kavuracağım. Çünkü bunun kızarık oluşu benim hoşuma gidiyor. Hafif böyle kahvemsi oluşu. Biraz kavuralım. Bunun içine hiç yağ koymuyoruz tabii ki. Özellikle granit tavada yaparsanız daha kolay olur. Uçtu yulafı. Normalde ben portakal suyu sıkıldığını duymuştum ama ben Cappy'nin Cappy portakalını <laughs> aldım. Bence bu da iş görecek. Birazcık koyayım bakayım. Kıvamına göre ayarlayacağım çünkü ilk defa yapıyorum. Bir yandan MasterChef izliyoruz, onda bana güç veriyor. Evet, biraz böyle pişirelim. Ee, bunun yanında Ege'nin kuru üzümü, Ege'nin kuru inciri, Giresun fındığı, ceviz de Ege'den. Ve ben içine birazcık tarçın koyacağım. Yani bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum. Aslında hurmalı falan da koyuluyor. Çok da güzel olur ama şu an evde hurma yok. Zaten olsa ben onu işlem yapmadan yerdim kesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi biraz değişti. Ayrıca patlamış mısır kokusu geliyor. Çok güzel. Ben diyeyim beş dakika, siz deyin altı dakika falan da eklemek istiyorum. Hafif yapışsın birbirine. Sonra biraz kuru üzüm. Ben tatlı seviyorum açıkçası. Bu arada biraz hızlı davranmak lazım. Şunun altını kısayım. İyice yanmasın. Sonra aslında kesebilirdik fındıkları ama ben bütün seviyorum. Attım böyle fındıklı, cevizli. Ve şimdi meyve suyumuz. Bunu azar azar koymakta hay. Ay ay. Ay ne güzel oldu.
Buharlaştı.
<laughs> Oldu mu?
Güzel.
Evet, biraz tarçın. Ya bu, bu çok güzel. Tam tam istediğim bu. Tam istediğim buydu. İsterseniz biraz da bal ekleyebiliriz. Bakalım balımız var mı? Varsa ek... Ay evet, balımız da varmış. Bir bir kaşık. Ay balı açamıyorum. Yardım. <laughs> Help me. Acele acele acele. Yanmasın. Yapışmasın. Bir kaşık kadar.
Belki biraz daha ekleyebiliriz. Bilemiyorum. Yakışır mı? Allah'ım şunun güzelliği. Arkadaşlar bu bir öğün değil bu arada. Yani bunu hazır yapıyoruz. Birkaç kere de yiyoruz. Evet. Kamera sık sık yer değiştiriyor. Allah'ım şunun güzelliği. Canı çekti mi? Allah seni. İnsan çekti der. Evet arkadaşlar, yakmadan kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. En son haline atacağım. Görüşürüz. Bol malzeme olsun. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir şekilde oldu. Bayağı bunu ben okuluma götüreceğim. Sabah kahvaltılarımda bunu yiyeceğim. Öpücükler. Dedikoducu gibi kız gibi oldum ama öyle değil. I'm not gossip girl. Benim adım ne acaba? Egeli Elekçi.